Efendim şimdi 31 Mart yerel seçimlerini geride bıraktık ama bazı dostların birbirlerine düşman olduklarını biliyoruz. İşte örnek veriyorum, Sayın Akşener'le Ekrem İmamoğlu'nun, Mansur Yavaş'ın daha sonrasında birbirlerinden artık nefret dolu açıklamalarını hep ekranlarınıza taşımıştık. Bu sefer ekranlarınıza Sayın Kılıçdaroğlu ve gazeteci Fatih Altaylı'yı getireceğiz. Biliyorsunuz ki seçim döneminde gazeteci Fatih Altaylı Sayın Kılıçdaroğlu hiçbir zaman kırmamış, her programına davet edildiğinde olumlu yanıt vermişti ama iki eski dost şimdi düşman oldular. Neden? Çünkü gazeteci Fatih Altaylı Sayın Kılıçdaroğlu ile ilgili bir ifadede bulunuyor. AK Parti için, AK Parti'ye çalışıyor ifadesini kullanıyor. Bunun üzerine Sayın Kılıçdaroğlu çok sinirleniyor. Hatta kıyamet kopuyor diyebiliriz. Öyle sert açıklamalarda bulunuyor ki gazeteci Fatih Altaylı ile ilgili. Akabinde de Fatih Altaylı eski dostunu dava açacağını söylüyor. Peki haberin detayları ne der? Eski dostlar neden düşman oldular? Hepsini izleyelim efendim.
Ben artık Kemal Bey'i pek ciddiye almıyorum. Bilerek veya bilmeyerek AKP'ye çalışıyor. Şuursuz bir adam. Yani bir siyasi bilinci yok.
CHP eski Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu'yla gazeteci Fatih Altaylı arasındaki polemik devam ediyor. Altaylı'nın AK Parti'nin adamı vatan haini dediği Kılıçdaroğlu sosyal medya hesabından oldukça sert açıklamalar yayınladı.
Çamur atıyor ona buna falan. Üzerinde konuşmaya değer birisi de değil.
Kılıçdaroğlu merkepler adam olur sen olmazsın başlıklı paylaşımında Altaylı'nın muhalif gibi gözükerek AK Parti karşısındaki bloğu bölmeye çalıştığını öne sürdü.
Herhalde nasıl bir çıkarına, yeniden CHP'yi ele geçirme yönündeki bir çıkarına nereye çok ağır dokunduysam eğer, o yüzden çıldırmış.
Sakinliğiyle bilinen Kılıçdaroğlu bu sefer çok sertti. Altaylı için FETÖ yalakası, kepaze, satılık kalem, kadın düşmanı namert, tetikçi gibi hakaret dolu ifadeler kullandı.
Diyorlardı ya bu SSK'yı batırmış falan diye. Olabilir ha. Ya çünkü bu şuur düzeyi SSK'yı da batırır ve batında farkına varmaz.
Son hamle ise Altaylı'dan geldi. Kılıçdaroğlu'na dava açacağını duyurdu.
O metni kaleme almak makul bir insanın işi değil. Yani o kadar edepsiz ve terbiyesiz bir metin. Dediğim gibi onun hesabını yargıda verecek zaten.
Özgür Özel'in genel başkanlığa seçildiği kurultayla ilgili çok konuşulacak bir iddiayı da gündeme taşıdı.
Bana olan kinlerinin temelinde aslında şey var. CHP kurultayı var. Özgür Özel'e verdiğimiz destek var. Çünkü planları şuydu. İstanbul'da Ekrem İmamoğlu'nu aday göstermeyeceklerdi. Ankara'da Mansur Yavaş'ı muhtemelen göstermeyeceklerdi ve buraları tekrar kaybedecekti CHP. O planı da anladığım kadar bozmuşuz. Onun öfkesiyle iktidar tetikçine soyunmuş vaziyette.
Kılıçdaroğlu, İYİ Parti eski Genel Başkanı Meral Akşener'le de mahkemelik oldu. Kılıçdaroğlu'nun katıldığı canlı yayında yaptığı ihanet suçlamasına Akşener dava hamlesiyle yanıt verdi. Ahmet Davutoğlu ile görüşmesinde gazeteciler bunu da sordu Kılıçdaroğlu'na.
Türkiye'nin bu kadar ciddi sorunları varken Sayın Akşener dava açacakmış. Açsın, ne olacak yani?
Ve Ankara kulislerine bomba gibi düşen erken seçim iddiası. CHP Genel Başkanı Özgür Özel'in son il başkanları toplantısında parti örgütü yöneticilerine her an seçime hazır olun talimatı verdiği öne sürüldü.
Madem geçim yoksa çok yakında seçim var.
Özel, Eylül ayından sonra daha aktif bir dönem yaşanacağına dikkat çekerek il başkanlarından kendi bölgelerinde çalışmalarına hız vermelerini istedi. CHP'li kurmaylar 2025 sonbaharı ya da en geç 2026'nın ilkbaharında seçim olacağını savunuyor.